Basmayacağım bile.
Herkes burada. Herkes burada. Sağdakiler, sağda gelenler var.
C T L ile indim.
Takımların nerede olduğuna iyice bak da rezil olmayalım.
Neyse ya. Bizi kim alabilir ya?
La bizi kim var la böyle? Hı, loot'unu hızlı yap.
Thompson var. Tamam ben hazırım ya. Kask, yelek, silah her şeyi buldum.
Öyle mi? Çok iyi. Güzel. Dal o zaman.
Thompson'ı aldım.
Dal o zaman.
Neredeydi adamlar? Hemen hiç bakmıyorum.
Kim o sis almayan? Adamlara bakmamız lazım. Ya, olmaz ki böyle.
Kavgaya bir gideceğim. Burada değil herhalde. Aldım lan. O V S S çıktı. Güzel.
V S'si seven adam da var ya.
Nedir?
<laughs> Bir şey yaptırıyordur ama. Bilmiyorum ne yaptırıyordur.
Allah Allah. Sniper diyor ya.
Ha tamam. O zaman şey yaptırmıyordur.
Değil mi?
Aynen.
Değirmende adam var herhalde.
Değirmende adam mı var? Oğlum o değirmene adam sokmayın diye kaç kere söyledim ben size. Ha? Nerede adam var lan? Ver değirmeninin var ya hepinizin. Değirmenin şeyini.
Şurada şurada önümde.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Ver lan şunu. Yu dul bırakan silahımı getirdim.
Çalıdan çırpıdan göremiyorum ki. Ha, burada.
Neredesiniz? Gel şimdi. Nerede tam olarak?
Helal be bana. Duvarın arkasında. Şuradalar şuradalar.
Geldim. Geldim.
Gel bir. Birazcık vurdum V S S'yi de arkadaşını kurtarıyordu.
Let's go. Tamam dur. Duvarın arkasında dediğin hangi duvar? Ben, lan ben buradayım.
Öldü. Öldürdüm. Gelsene işaretlediğim duvara bak.
Gel bakacağım. Füze var elimde.
Eve atsana şurada. Evde.
Bakayım.
Sen misin? Gel. Ama V S S güzel işte. Susturucusu da var.
Nerede?
Adamları indirdim birine.
Bura mı?
Şuradaydı da. <laughs> İçeri atsaydın ya.
Kanka bu da şey veriyor.
Gel gel pushlayalım.
Damage veriyor.
Bir vardı kurtarıyordu. Sıktım kaçtı geri. Öldürdüm ben.
Başka?
Öldü mü?
Bakalım başka biri var mı?
Oo M yirmi dört var adamda. Harika. Şey lazım ona. Dürbün var mı?
V S S'yi alayım ya.
Aa, ne oluyor? Buraya ateş ediyorlar.
Allah bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Nerede?
iki yüz altmışta da. E, neyle sıkıyor? Sniper'la sıkıyor. Evet.
Bu oyun çok ilginç ya. Birden bakmışsın hop ölmüşsün.
Bana Allah bak bak girerken sıkıyor.
Adam sana kafaya takmış yalnız. Galiba senin öldürdüğünü zannediyor. Evet evet Onur öldürdü. Onur öldürdü, ben bir şey yapmadım.
Görebiliyor musun?
Yok, göremiyorum. Ne oldu lan?
Sıkıyor işte lan, nereden sıkıyor? Nereden?
Guys help. Karşıdan sıkıyor.
Ben hala göremedim ya.
Bomba attım oraya. Karşıda bir yer şurada olması lazım.
Oo tamam. Camda mı?
Sağda biri var. Sağda biri var. Oğlum vursana sağdakini.
Taşta mı?
Şurada şurada. Oğlum işaretleyene kadar s**ler beni.
Oo dur dur açım açım yok açım yok yanına geliyor.
Sağdakinin canı az.
Evet. Evde mi?
Mermim bitti ya. Taşın arkasındaydı. Canı azdı. Şu tava vuracağım ben buna.
Var mı burada?
Ya tavayla vurulmuyor ya. Niye? <laughs>
Yukarıya doğru çıkıyorum.
Oğlum o taşın oradaki nereye gitti?
Vallahi baktım göremedim.
Kanki saçmalama.
Yukarıya doğru çıkıyorum, bir sniper'la bakacağım.
Of.
Sıkıntı var mı?
Yok. Canımın sıfır kalması dışında. Ben sürekli yedi altmış iki niye topluyorum? Çünkü yedi altmış iki silahım var.
Birisi gözükmüyor etraf.
Is blue shooting or the enemy?
Hı?
Birisi gözükmüyor etraf.
Info coming. Gel maviye gidelim. Gel.
Bundan bir ses geldi.
Enerji eşyası lazım ya.
Bende bir tane şey var, içecek var.
Yok ya.
Ne oluyor? Come in. Dur, bizimkini ateş ediyorlar.
Nereden ateş ediyor? İşaretledi herhalde. Ha gördüm. Şu taşın arkasında.
Gördün mü?
Üç kere, üç dört kere vurdum. Şu taşın arkasında. Sen pushla istersen.
Gel. Bakalım pushlayacak alan var mı?
Ben bakıyorum.
Tamam, ben sağdan pushlayacağım, soldan çıkarsa.
Tarıyorum sağ. Tamam. Sağ tarafa bakıyorum. Solda bakıyorum. Taşın arkasında hemen gitti şurada.
Tamam ama sakın kaçırma. Bak şimdi bir bomba atayım ona.
Tamam. Güzel.
Oğlum hadi. Oğlum hadi.
Bomba attı, bomba attı.
Oğlum hadi.
Sağda tam köşesinde duruyor. Vurdum bir tane daha. Biliyor musun?
Geldim bile.
Sağa bakıyorum şu an. Öyle herhalde.
Lan o kimi kimi tavalıyordu o? Ne yapıyordu garip garip hareketler? Yemek yapıyordu herhalde rahmetli.
Silah var mı ya?
Gel. Ace var. Ace çok güzel silah. Acı.
Thompson var bende ya.
Saçmalama gel. Delikanlı adamsın, al şunu. Harçlık edersin.
Rust'tan alışmış.
Ha, Rusty Thompson başkaydı ya.
Tamam.
Ben bir enerji eşyası alayım. Enerji içeceği falan. Sonra hemen gidelim ya. Araba falan bir şey bulalım.
Nasıl oldu lan? Helal olsun.
Ya şey, eşya loot'a geldim de.
Evet.
Bandaj.
Araba vardı ya o şeyde.
Ne?
Evet. Ben görmüştüm. Evlerin arasında bir yer.
Kardeşim yere atar mısın ya şunu? Allah Allah, bak yanlışlıkla neyi yere attım.
Üç tane var ya.
Enerji.
Beş, üç tane. Aa bende şey var. Kask, e, yelek tamir etme kiti varmış.
E ha. Tamir ettin mi?
Baksana kıyafet nasıl?
Bana versene, tamir etmeye ihtiyacın yoksa güzel. Eldiven güzel.
Yok şu anda. Vereyim istiyorsan, senin lazım mı?
Aha.
Sis de... Aa alamadım. Ha almışım.
Yerde. Üçüncü şey olarak, eşya olarak gözüküyor.
Zırh dayanıklılığı en üstte mi?
Neyse.
Evet. Kask, yelek. Kask. Tamam yelek.
Gidelim.
Güzel. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Bir tane daha. Ha en üstte. Güzel. Al geri al istiyorsan, iki tane kaldı. İ-
Sıkıntı yok bir tane kalsın.
Tamam iki hakkım var yani.
O smoke mo şey buldum ha. Bu şeydeki adamda da vardı ya smoke e, tabanca bombası. Ondan bir alayım.
Smoke, smoke, smoke tabancasını gel buradan al, yerde var yanında.
Bombası lazım onun. Mermisi.
Bombası mı? Ha al bir dakika dur. Ben mer mermisi iki tane var ya. Sis bombası al, onu yerine al.
Sende kalsın, şu yukarıdaki adam da vardı ben.
Tamir kitini al, tamir kitini al. Yoksa almıyor benimki.
Kalsın.
Ya tamir kiti ya da sis lazım.
Almıyor tamam. Ha beni de al, benimkini de almaz. Benim de sis var.
Ha tamam o zaman.
At onu ya, gerek yok.
Tamirimi yaptım zaten. Hadi gidelim.
Canını doldursana. Yok mu?
Dolduramıyorum ya, şey yok, enerji yok.
Doldurtmuyor. Bu adam da biraz çıkıyor.
I need booster if you see.
Araç bulalım da gidelim. Benim de enerjim düşük.
Bizim bombamız yoktu deminki oyunda mesela. Tesadüf denk gelmedi yani. Molly çok işe yarıyor bu oyunda.
Ha, aynen. Bulut çıkmak.
Sis bombası şeyi burada var. Silah ucu.
Bombası mı?
Ah. Sis bombası bombası. Ağır dipçik. Ha.
Attım.
Kapı kapatmayı çok seviyorum gezerken.
Evet.
Arkamdan. Öyle fantazim var.
M yirmi dört yedi altmış iki mi kullanıyor?
Aha.
Alsam mı onu dört x'te? Ya da V S S mi kullanıyor?
V S S al. Bende dokuz milim var, vereyim.
Bende var ya. Hangisi? Nerede gidelim ya? Araç yok mu ya? Alanda mıyız biz? Oo, tam alandaymışız ya.
Evet.
Ha, araç işte bu vardı.
Ver bakayım.
Bu ne lan? Kasırga var.
Buraya da mı geliyor? Ha gelmedi.
Geliyor. Dibimde hem de.
Şeydir ya. Kar fırtınası.
Evet. Varmış.
Teşekkürler enerji içeceği için.
Oo. M dört mü kalsın, A C mi kalsın bende ya? M dört alayım mı?
Orospu aldı. İç. Enerjiyi aldı yerden.
Ya. Lan roket atar da buldum, hadi bak.
Zıkkım olsun. Haram zıkkım olsun. Oo, mavi alan bombası hatırlıyor musun? Geçen atmıştım.
Evet evet hatırlıyorum. Ben sis bombası diye atmıştım onu.
<laughs> Sayılır. Abi süs sonuçta yani.
Buraya şey koydum, roket atar kurdum. Bir gelirse içinden geçeceğim.
O roket atan alanından hesapla haritadan. Hmm, sersemletme bombası. Molotov kokteyli. Kokteyl zaman değil ya, savaştayız. Kokteyl.
Nereye düştü?
Oğlum sen bize mi ateş ediyorsun lan?
Sana ateş etmeyelim de olmadı.
Dur bir dakika ben ayarlayayım dur.
Şu yola doğru ayarlayalım bence gel.
Dur nereye doğru istiyorsun?
Yola doğru baksın. Burada bir de araba var bak.
Hmm.
O arabaya vursana lan.
Hadi bakayım hangi arabaya.
Evet.
Bakayım araba nerede? Biz neredeyiz? Araba nerede? Biz neredeyiz? Araba nerede? bin olsa, bin olsa beş yüz olsa dört yüz metre var mıdır acaba ya?
Hesapla tam ateş et. Tam işaretle birisi belki gelir oturur arabaya vururuz. Ha? Sık lan. Sen mi sıktın?
Yo. dört yüz metre vardı değil mi orası?
Vardır ya. Abi geliyor.
Aa, cephane yok diyor.
Ha bende çünkü. <laughs>
<laughs> İşareti doğru mu ayarlıyorum ama?
Ha, alan geliyor lan.
Tamam sen mermi ver şunu bir zıngıllatayım.
Dur ben o arabaya gideyim alayım onu.
Arabaya... <laughs>
Aa, bir dönüyorum bir sana dönüyorum bir geri geliyorum.
Yunus gel, bende araba var gel.
Hızlı ya.
Oğlum saçmalama gel. Lada diyorsun ya.
Motorla
Gel seni almaya geliyorum gel.
geçemez.
Gel. Gel seni geçelim gel şuraya.
Allah. Bizimki de mi var lan? Bizimki de burada.
Ha bizimki arkada bekliyormuş. Tam bir Avrupalı ya. Keyfine düşkün. Tipe baksana. <laughs>
Lan bir şeye mi çarptın?
No way.
Allah seni ya. Roket atara çarptın.
Oğlum roket atara çarpılmaz ya.
Abi bize vuracaksın ha. Ne güzel bu.
Oğlum gelsene hadi. <laughs> Allah Allah. Kör bir adamımız var zaten.
Oo, kaç kişi var lan? otuz kişi var ya. Alana bak bir de. Dörtlü de bu sıkıntı ya. Şuraya gitsene. Bir işaretledim bak bir numara.
Nerede?
Tamam. Buralarda kesin biri var diye düşünüyorum.
Be careful, let's go. Önümüzde biri var.
Ha vursan.
Info, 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 info. I'm down, I'm down. Kanka eve gireceğim. Eve gireceğim. Ben düştüm, eve gireceğim. Gel beni şey yap.
Lan düştüm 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 düştüm.
Düşme oğlum, sen niye koşarak gidiyorsun? Be careful. Info versene.
Sandım ben. Görmedi görmedi. Ha, ha yardım et.
Well done man. Nerede?
Lan help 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 help.
Nerede?
Yardım et.
Nerede?
Arkaya sak öldürdü öldürdü bizimki. Bak buydu.
Bu muydu? Oğlum yardım et diyeceğini desene şerefsizler. Ya
Şu bak kapıdan çıktım sağ köşeye saklandım tam merdivenin orada.
oğlum biz biz buradaydık desene adam geliyor diye.
Görmedi beni.
Sen bize pusu kurmuşsun.
Ya geldi. <laughs> Hayır.
Tabii oğlum.
Yapayım
Termal termal dört ke dört Kanka termal dört.
ben. Adam yok abi. Canım yok canım yok yukarı çık.
Hayırdır ya, kaybol.
Lan dışarıda bekliyordur. Bizim herkes düştü.
Canım sıfır. I'm very low. Kanka bizim adamı kurtar. Bu sen misin gelen? Şuraya bir bomba sallasalar var ya.
İş nerede ya? Hot dog S R.
Thanks.
Sana sıkıyor değil mi?
Yo, kime?
Yok.
Hayır. Kamuflaj aldım.
E, tepeden sesler geliyor mu? Pardon.
Mermini yenilemeyi unutma.
Aa benim hiç mermi kalmamış lan.
Tamir kitiyle ta tamir etmek zorundayım şunları.
Sende böyle kolay kullanılabilecek bir silah yok mu ya?
Ee, A U G ya da işte öbüründen biri. Vereyim hangisini istiyorsan.
O, sende var mı? Algı versene ya. Vallahi vuramıyorum bunu.
Tamam dur bir saniye. üç. Kaskı tamir edeyim de.
Aa ne drop mu buldun?
Kaskı tamir ediyorum. Gel.
Yok, yok.
Sen ne vereceksin? Ah.
Ben acı vereceğim.
Ace mi? Ah ver. beş elli altıları al.
Logo attın mı?
Aha. Pardon al. Acıyı ver.
elli altıları alayım bir de. Ben, bana ne lazım ya?
Fire on green? I don't know where from.
Ne oldu?
dokuz bin. Üstümü alamadım da dur onları bir ayarlayayım.
Hemen hızlı ayarlama.
Ayarladım.
Oğlum ben niye booster arıyorum sürekli? Booster versene varsa ya.
Yok ki ya. Bende de yok ki.
Hiç mi yok?
Canım az bak. Çok. Şu leşlerde yok muydu?
Hiçbirinde yoktu.
Adrenalin var lan.
Aa, ver onu bana. Ver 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 ver.
Olmaz mı?
Evet ya. Hiç dolduramıyorum. Nerede kanki? Sağ ol. Çok işe yarayacak ya.
sekiz x bulmuş bizim.
Çok iyi. Bakayım. Bir dört x getirsene ya.
Abi var, ben de yere attım gel.
Onu alıp gelsene.
Evet. Burada bir yerdeydi.
Ya dur bakayım odamda var mı?
Üstüm dolu alamamıştım.
altı x var. Güzel.
Aldım dört x vereyim mi?
Yok bende var altı x, tamam aldım.
Eldiven'i aldım.
Arka tarafım.
Nerede?
Anybody behind?
Araç.
Cars on the right.
Two on green mark.
Nerede şurada? Görüyor musun?
Cars here. Gelsin.
Tüfeğini al. Dönüyor dönüyor.
Gitti. Hı.
Drop'u aldın değil mi sen?
Drop'um yok. Nerede? Ha gel alayım ya.
Burada işte.
Ne sen al sen al. Bizim çocuk alacaksın sen al ama.
Aldım abi. P doksan var ha.
Termal dört x dürbün ne ya?
P doksan alsana.
P doksan mı?
P doksan alacaksın mı?
Alırım tabii, nerede?
Burada. İçinde.
beş nokta yedi mi? O yapma ya.
beş nokta yedi kullanıyor P doksan. Araç geliyor. Geldi. Yalnız e, uzakta değil P doksan.
Hayda. O çocuk dalga mı geçiyor? Ben ona şimdi ne yapacağımı iyi biliyorum.
Öyle değil mi ya?
Sis bombamız yok. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin.
Benim var benim var.
Atma ama.
Atayım mı?
Şimdi atma da ihtiyacımız olacak. Hep yılan dolu. Info.
Önümde. Sisle sisle.
İn, infoladı çocuk bizim çocuk.
Şöyle yaptım ben.
Left side.
Yeşil sistem.
Left side of the hay.
Satayım mı ben buraya?
Bende termal şey var. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız? Termalde gözüküyor. Bir tane yerde yatan var. Şurada biri var.
Tamam, bana
Allah kahretsin. Onurcum, Onurcum sisimiz yok mu ya?
e, sıkıntı yok, sisledim sisledim. Bizimki ooo bizimki sis doldurmuş.
Termal var ama herkeste termal var.
Bende yok sanırım. Termal yok.
Allah kahretsin. Termal e, görüş.
Alana çekilmemiz lazım biraz.
Let's go to the place. To circle. A place. Hangi place?
Tamam. Dikkat et. Smoke
Term termal vardır o yüzden. Tamir kitiyle tamir etmem lazım.
Alan geldi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum ölme, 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 ölme.
Çok kötü vuruyor, çok kötü vuruyor. Smoke atayım mı?
Ölme. At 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 at. Nereye atıyorsan at. Önümüze at.
Attım bir tane.
Bana vurma. Ben oyun oyun kaydediyorum. Sen var ya onu var ya bitireceğim.
Bandaj.
Başka şey var mı sende? Can çoğaltacak bir şey.
Arıyor. Tam önümüzde. Sağ, sağ. Bende de şey var. Nerede adamlar?
Hiç bilmiyorum ya.
Adam nerede? Bombam var.
Benim sağımda olabilir.
Nerede ben bir oynayayım.
Sen bizimkilerle takıl.
on kişi, dördü biziz. Bizimki bir işaretlesi yerine.
Termal kamera çok iyi be.
Ama bizimki düştü.
Sağdan biri vuruyor, sağdan biri vuruyor, sağdan biri vuruyor. Ama çok yerinizi belli ettiniz be. Biraz bekleyin.
Bekle bekle bekle, sıkıntı yok. Lan bekle bekle bekle. Lan sıkma sıkma. Yanlış şey attım. Revive'lamaya çalışıyorum da alana mı öleceğim? Kim alana öleceğim, alana öleceğim.
Tüh, nereden vuruyorlar ben?
Öleceğim, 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 öleceğim.
Tamam, tamam sen öl, öl, öl.
Halil abi kurtarman lazım.
Nasıl? Aa, kurtarayım, kurtaramıyorum Allah kahretsin.
Tam alandayım, tam alandayım. Sen biraz dikkatlerini dağıt Allah aşkına, bana pusmasınlar. İşaretle ne olur, işaretle bak göreyim.
Hiç göremiyorum ki. Şu anda yerde şey basıyorum. Hiç yerini belli etme, dur.
Adam önümde ya. Şurada, şurada, şurada.
Nerede?
İşaret attım.
Çok da önde değilmiş kanki be.
Önümde. Öldü. Peki öldü.
Sağda. Çok canı az. Canı çok az. Tam burada. Tam burada.
Nerede, nerede?
Tam burada açıkta. Yere yattı ama. Şuraya bir bomba sallasam var ya. Ölme. Harika. Şuna bir bomba sallasan öldü.
Sana, sana geliyorum, sana geliyorum.
Sis atsan gel. Sis atacaksan gel.
Yok, yok. Yatarak şey yapabilir miyim?
Tamam, şş. Şunları fırlat ona ya. Şunları fırlat. Alanımız dar yalnız. Attım attım.
Ben seni kurtarırım.
Hayır. Kurtaramazsın oğlum oradan.
Öldüm ya.
Bakayım onlar aynı takımı ya. Olmaz ya.
Aynı takım hep.
Çok güzel oyundu ama.
Güzel oyundu, güzel.
Güzel.